Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 5 Ocak 2021 Salı. Qantas yurt dışı uçuş rezervasyonlarını açtı. Birkaç ay içerisinde yurt dışı yolculuğun başlayabileceği beklentisi. Qantas 2021 Temmuz ayı için yurt dışı uçuşlarda koltuk satışlarını başlattı. Vatandaşlar için yurt dışı seyahatin beklenenden daha kısa bir süre önce başlayabileceği belirtiliyor. Qantas koronavirüs krizi yaşayan İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'ne rezervasyonları başlattı. Ayrıca Singapur, Hong Kong ve Japonya'ya da rezervasyonlar açıldı. Amerika ve İngiltere rotaları daha önce 2021 Ekim'e kadar söz konusu görülmüyordu. Qantas sözcüsü havayolunun çoğu noktaya yurt dışı seyahati 1 Temmuz'da başlatmayı umduğunu açıklamıştı. Qantas'ın şu an tek düzenli yurt dışı yolculuğu Yeni Zelanda ile Avustralya arasında gerçekleşiyor. Covid-19 aşısı uygulamasının hızlandırılması konusunda Başbakan Morrison'a baskılar artıyor. Koronavirüs aşısının en hızlı şekilde uygulanması konusunda baskılar artarken yetkililer bu hususta kısa yollara sapmayacaklarında ısrar ediyor. Birleşik Krallık'ta hastaneler hükümetin Covid-19 aşısını onaylamasının ardından dün aşıyı uygulamaya başladı. İşçi Partisi lideri Anthony Albanese, New South Wales ve Victoria'da çıkan yeni salgınlar, sınırların kapanması ve yaz tatili kaosunun ardından Morrison hükümetine aşı takvimini yeniden değerlendirme çağrısı yaptı. Fakat ülkenin Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Paul Kelly dün güvenliğin en büyük öncelik olduğunu, yetkililerin İngiltere ve Amerika'daki aşı uygulamalarını izlediklerini belirtti. Sydney'de salgına karşın duyarsızlık bitmiyor. Polisler 700 kişilik lüks düğünü bastı, mekan sahibine 5000 dolar ceza yazdı. Polis Sydney'de pazar gecesi Covid-19 güvenlik kapasitesinin iki kat üzerinde 700 kişilik bir düğüne baskın düzenledi. Misafirlerin yarısını çıkarttı, mekan sahibine ceza yazdı. Şehrin batısındaki Fairfield'da Paradiso Receptions'a 5000 dolar para cezası verildi. Sydney'lilere Doktor Chant'tan uyarı, kapalı mekanlarda maske takmaya çalışın. New South Wales Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Doktor Kerry Chant vatandaşlara kapalı mekanlarda maske takmaya alışın diyerek zorunluluğun uzun süre devam edeceğini işaret etti. Greater Sydney maskeler dün itibariyle bir dizi kapalı alan aktivitesi için zorunlu oldu. Takmayan kişilere 200 dolar ceza verilecek. Rahat bir emeklilik için yaşa göre gerekli tasarruf oranları açıklandı. Vatandaşların %80'i için durum kötü. Yeni açıklanan oranlara göre Avustralyalıların %80'inin rahat bir emeklilik sürmeye yetecek kadar tasarruf etmedikleri ortaya çıktı. Canstar yaptığı araştırmaya göre 60'lı yaşlardaki kadınlar bireysel emeklilik açısından en kötü durumdakiler olarak öne çıkıyor. Rahat bir emeklilik için 430 bin dolar gerekirken ortalama tasarruflarının 154.896 dolarda kaldığı görülüyor.
Bu yaş grubundaki vatandaşların çalışma hayatlarının ilk 10 yılında bir bireysel emeklilik hesabına yatırımda bulunmadıkları belirtiliyor. Boşanmış kadınlarla işsiz kadınlar ayrıca daha orantısız şekilde dezavantajlı görülüyor. 30'lu yaşlardaki kadın ve erkeklerin rahat bir emeklilik için şu an bireysel emeklilik hesaplarında 61 bin dolar bulunması gerekiyor. İstanbul barajlarında alarm son 15 yılın en düşük seviyesinde. Kış aylarına karşın beklenen yağışı alamayan İstanbul'un su kaynağı olan barajlardaki su seviyesi ortalaması %19.79'la son 15 yılın en düşük düzeyinde bulunuyor. İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi verilerine göre kente su sağlayan barajlardaki doluluk oranı bugün itibariyle 19.79 olarak ölçüldü. 2008 yılında ise barajlardaki su oranı %26.35 olarak gerçekleşmişti. Yunanistan'da 11.5 milyar euroluk borç krizi. Yunanistan'ın Dünya Bankası ve Avrupalı kreditörlerle imzaladığı ilk mutabakat muhtırasından geri kalan 11,5 milyar euroluk borcun ödemesi bu yıl yapılacak. Ülkedeki ekonomi uzmanları 2021 yılının zorlu bir yıl olacağına dikkat çekiyor ve analizlerde Atina yönetiminin birkaç yıl içinde uluslararası piyasalardan 12 milyar euro borçlanmak zorunda kalacağı ifade ediliyor. Assange'ın Amerika'ya iadesi talebi reddedildi. İngiliz mahkemesi WikiLeaks'in kurucusu Avustralyalı Julian Assange'ın Amerika'ya iadesi talebini reddetti. BBC'de yer alan habere göre iade talebi Assange'ın akıl sağlığına ilişkin endişeler nedeniyle reddedildi. Assange'ın kurduğu WikiLeaks 2010'da aralarında Amerika'nın Irak ve Afganistan'da işlediği suçları da delillendiren çok sayıda gizli belgeyi yayımlamıştı. Etna Yanardağı yeniden harekete geçti. Avrupa'nın sayılı aktif yanardağlarından biri olan İtalya'nın Sicilya adasındaki Etna Yanardağı Aralık ayından sonra ilk kez yeniden harekete geçti. Yetkililer son birkaç gün içinde Etna'nın güney kanadında 3,8 büyüklüğünde yaklaşık 40 deprem meydana geldiğini açıkladı. 3330 metre yüksekliğindeki Etna her yıl farklı tarihlerde aktifleşerek etrafa lav ve kül savuruyor. Döviz kuruysa şöyle. Bir Avustralya doları 5 Türk lirası 68 kuruştan, 77 Amerikan sentinden ve 62 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklığına gelince Canberra 27, Sydney 27, Melbourne yağışlı 20, Adelaide parçalı bulutlu 24, Brisbane parçalı bulutlu 33, Perth ise 35 derece olması bekleniyor. Bir sonraki bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın.